Canım evim. Selam, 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 selam. Kanalıma ve hayatıma hoş geldin. Evet, kamerayı çok geç elime aldım ve burada kim var? Ne yapıyorsun hayatım?
Bir şey düştü, onu arıyorum.
<laughs> Ne?
Selam.
Önemli mi?
Ya şurada takılıydı da.
Ha. Ve kavuştuk biz kocamla. Bir önceki videoda çok mutsuzdum aşkım.
Biliyorum.
Evet, çok mutsuzdum. Fotoğrafını falan öpüyordum. Şimdi çok fazla uzun tutmayacağım burayı. Biz evden çıktık. Bugün zaten ne yaptım? Ne yaptım ben bugün? Kuyumcuya gittim. Bilekliklerim falan hepsi kırılmıştı. Hunharca kullandığım için. Onları tamire bıraktım. Ondan sonra bir tane de kolyem vardı benim. Hande Eren kolyesi. Onu çok seviyorum. O da böyle taşları düşmüştü. Ucunda da nişanımda Deniz'in taktığı kolye ucu vardı. Ona taş falan eklenecek, temizlenecek, parlatılacak falan. Pazartesi günü alacağız. Ben bugün alabilirim diye tahmin etmiştim. Ondan sonra evdeydim genellikle işte. Çamaşır falan yıkadım yine. Görmüşsündür zaten. Şimdi de hemen hızlıca bir duşa girdim, çıktım, hazırlandım. Ben evde uslu uslu oturuyordum evimde pijamalarımla uslu uslu otururken bana bir telefon geldi. Ve o telefondaki kişi beni kudurttu.
Evet.
Ama şimdi söylemeyeceğim, gidince zaten gösteririm. Eğer şimdiden kanalıma abone olmak istersen abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Çünkü beni desteklersen ben çok sevinirim. Ve eminim ki Eren Kıvanç da sevinir.
Bayağı sevinirim hem de.
Evet. Şimdi telefona bakıyor ama konum ayarlıyor o yüzden.
Öyle böyle değil.
Neyse, birazdan görüşürüz. Bir bakalım neredeyim, nereye geldik? <laughs> Evet, gördüğün gibi Betül'lere geldik. Dediğim gibi ben evde uslu uslu otururken Betül aradı. Yarın kahvaltıya gidecektik. Kahvaltı planımız vardı. Ve bana dedi ki neden gelmiyorsunuz? <laughs> Neden buradan birlikte geçmiyoruz falan dedi. Çok mantıklı geldi bana da. Ve burada kim var? Tanıyan var mı bakalım bu fıstığı?
Beren burada. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
<laughs> Çok tatlı ve o kadar tatlı ki çok sevdim gerçekten. Betül'ün annesiyle babası da burada. Orada zoraki davet etti zaten, Betül gelmiyorlardı. Tanıştık falan, gerçekten çok tatlı insanlar. Beren'le de tanıştım sonunda. Öyle işte biz şimdi sohbet muhabbet takılıyoruz, değil mi Beren?
Evet.
Öyle konuşuyoruz. Bir durum güncelleyeyim dedim. Saat geç oldu çünkü unutursam video yarım kalacak. Böyle şeyler olmamalı.
Çok haklısın.
Fıstık. <laughs> Fıstık ya. O yüzden tekrar görüşürüz daha sonra. Hadi görüşürüz yapalım. Hadi şöyle yap avucundan.
Görüşürüz.
Evet. Harikasın.
Ben oradan çekeceksen ben bu şekilde otururum ama.
Gülüşü gördün mü?
<laughs>
İlla yüzünü gösterecek yani.
Arka profil bozuk o yüzden.
Hande gibi duracağım, dur.
Sahte hesaplar açar yorum yapar.
Hande gibi duracağım.
Anneleri nasıl uğurladım göster.
Hande annemleri böyle uğurluyor. Bize de bekleriz efendim. Tabii efendim. Bize de lütfen efendim.
Tabii. Lütfen.
Ya o kız bu kız değil ya.
Memnun oldum.
Memnun oldum efendim. Ya öyle bir denk geldi ki bak yenge, dayı, anne, babaya bu akşam hepsi senin şansına
Temenna yapıyor benim soyadım.
Biz kaleyi direkt içten fethettik şu an.
denk geldi. <laughs> Bütün sülaleyle tanıştı şu anda.
Aynen, ama yok, hepsi çok tatlı. Özellikle annem, babam, zaten Beren'le video çektik biz.
Beren'le mi?
Tabii.
Ne ara çekti?
<laughs> İzle.
Telif hakkı istiyorum Hande.
Beren atarsa okey. İşte geldik Betüş'lerdeyiz. Çok şükür Betül müsait oldu da bir <laughs> selam verebildik.
Yaşasın.
Betüş'ün bir çekilişi var. Canlı yayın yapacağız. Tabii Betül Instagram'dan takip etmeyenler hala da çekilişleri kaçırıyorlar.
Şu an Eren'e işte bir IBAN'dan bir <laughs> uğraşıyor Eren burada bak çocuk.
Evet, Eren burada.
Ben postunu buradan aldım.
Betüş eğitimini alsın. Ben de balkonda takılayım.
Post doğru.
Tamam.
Tunca'yla dedikodu falan yapalım. Ne yapalım biz de işte.
1268 kişi katılmış, doğru mu?
Çabuk.
Evet. Anlat Tunca. Evet.
Tamam.
Vallahi ne anlatayım işte yani.
Minimum etiket sayısı, kazanan sayı.
Hande.
Zaten bir kişi kazanacak.
Öyle Hande.
Yok, kaç kişi?
Teşekkür ediyoruz Tunca Bey. <laughs> Allah'ım adamı gece gece günah sokuyorlar ya. <laughs> Uslu uslu evde oturuyorduk. Sağlıklı sağlıklı besleniyorduk. Ne gerek vardı bilmiyorum.
Hepsini de ben.
Yemek yiyeceğim anne.
Hayır, gıdımı saklıyorum.
He, o zaman tamam. Evet, o iyi bir şey oldu aslında.
<laughs> Evet. Kocam Bey de geldi.
Bu saatte bile çalışıyor bak.
Aynen. Pardon. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet
Hande'yi de kendimize benzettik.
Hande yapıştır.
Günahlar.
O da kokoreç yiyor.
Oo.
Hazır hemen hemen.
Ay sucuk ekmek pardon.
Kokoreç değil o. Ben kokoreç yemiyorum.
Kokoreççi olan biziz.
Maalesef kokoreç yemiyorum. Ve bütün bunların tek sorumlusu bu ikisidir.
Niye ya?
Hayır.
Gerçekten bu ikisidir.
Selamlar.
<laughs>
<laughs>
Hayır.
Herkes unutmuştu. Betül sen dedin ki gitmiyor muyuz?
Eren tutturdu. Kokoreçte kokoreç diye yani.
Betül.
Valla günah üstüme alıyorum. Kokoreç deyince valla.
<laughs> Bir tane kadın var ya, şey diyor, evlilik yıl dönümünde diyor beni diyor kokoreç yemeye götürecek diyor.
Affetmem yani.
Ben bununla bir kere evlenirken bok yediydim <laughs> diyor bir tane.
Evet, onların da kokoreçi geldi. Böyle saat şu an kaç biliyor musun?
Hemen söylüyorum.
Valla bilmiyorlardır
2, 2.38.
Biz de bilmiyoruz herhalde.
bence.
2.30, 2.40'da.
Biz de bilmiyoruz. Kesinlikle katılıyorum.
3'e 20 var. Gece 3'e 20 var.
Eyvah eyvah.
Ve biz sabah kahvaltıya gideceğiz. Bak net söylüyorum, kahvaltı iptal. O brunch'a dönecek direkt.
Brunch olacak ya.
<laughs> O brunch oldu bile şu anda.
Aynen. Aynen. Saat 3.
<laughs>
Şey bu az açılıyor herhalde değil mi?
Aynen tamam.
Eren'in de kokoreçi gel. Afiyet olsun.
Aa, teşekkür ederim. Hadi yemeğini ye hadi.
Lütfen ya.
Evet, ben yemeğimi yiyeyim.
Kokoreç gelmiş hala kamerayla uğraşıyor.
Görüşürüz. Bağırın.
Hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar.
Güzel. Şimdi biz pijamalarımızı giydik ve artık yatıyoruz. Saat hemen söyleyeceğim. 4. Gece 4 ve yataklarımız hazır. Bu evde ilk yatıya kalan bizmişiz. O yüzden yastığımın altına muhakkak anahtar koyacağım. Ne anlama geldiğini unuttum ama Betül'e sorarım, o biliyordu. Anahtar koyacağım. Şimdi Betül yüzünü temizliyor. Sonra ben temizleyeceğim. Sonra biz uyuyacağız. Allah'ın izniyle çok güzel bir sabaha uyanacağız. Gerçekten yine çok keyifli bir <laughs> akşam oldu. Yani aşırı habersiz, yani habersiz derken aşırı plansız. Ama tatlı bir gece ve tatlı bir akşam oldu gerçekten. Ondan sonra bence çok uzatmayayım. Yarın sabah görüşürüz. Ya da bir dakika. <laughs> Yastığının altına sen de anahtar koyacak mısın?
Bilmiyorum ki.
Hangi tarafta yatacaksın sen?
Araba anahtarı olur mu? <laughs> Araba anahtarı koyayım.
Sen hangi tarafta yatacaksın?
Burada.
Ha?
Burada.
Bu tarafta mı yatacaksın?
Evet.
Tamam. Benden ayrı yatacak bu gece. İstemedi beni yanında. Çünkü yani bu koltuklar öyle bir açıldı ki çift kişilik yatak oldu resmen. Ama biz de şey dedik, hani rahat rahat uyuyalım. <laughs> İyi geceler demek ister misin?
İyi geceler.
Telefonunu oraya koyma, yere koy aşkım.
Koyacağım yere. Tamam mı?
Ya horladı.
İnanma.
<laughs>
Abi delil ve ispat.
Size bir şey diyeceğim.
Günaydın.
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 Bağırmayı.
Günaydın.
Bir de biz seninle 6'da uyandık ha.
Aşağı. Berna abla bütün her şeyi değiştirdi.
Uyuduk, 6'da uyuduk gece.
Uyandık evet. Yani ben hala uyanamadım şu an. <laughs>
Sen iyi misin bu sabah? Kapalı galiba diyor.
Günaydın. Kime göre neye göre?
Balkona çıktım 64 derece dışarısı.
Biz yattığımızda zaten günaymıştı Betül'le. Saat kaç? Ben çok iyi uyanmışım.
Asfalt yanıyor falan.
Saat şu an 10.30. Seri bir şekilde hazırlanıp kahvaltıya gitmemiz gerekiyor.
Bakalım bu gece Hande kaçta yatacak?
Brunch. Bu gece uyku yok bana. Videom var. Evet, biz çıktık. Yani saatlerdir bekliyoruz Eren'le Tunca
Evet.
Yazıklar olsun sana.
hazırlansın diye.
Aynen ya.
Yani bu kadar da ne
Yazıklar olsun.
Ya bir yemin etsene.
yaptınız? Ne yaptınız?
Yemin eder misin?
Yemin etsene.
Ben onu ederim.
Bak yataktan kalktığımız gibi 10 dakikada en geç biz hazırdık zaten.
<laughs> Hazırdınız.
Ben
Azdırdık.
<laughs>
<laughs>
hazırdım. Eren hazırdı.
Ben hazır oldaydım yani.
Ya o derece.
Vallahi yani
Hayır hayır, kanma, inanma, bütün bunlar yalan, komplo. Biz Betül'le zaten hiç uyumadık. Tamam mı? Biz makyajımızı da yaptık, saçımızı da
sabah 6'ydı.
Ay Allah bu iftiradan saklasın.
yaptık.
<laughs> Tabii ki şaka yapıyorum.
Eyvah eyvah eyvah.
Tabii ki şaka yapıyorum. Yani şaka yapmıyorum. Zaten buna kim inanır?
Şaka yapacaksın.
Şimdi biz çıktık. Nereye gidiyoruz? Çatalca okey mi? Değişmedi değil mi?
Sıkıntı yok ya. Araba bizi nereye
Okey okey.
Tamam.
götürürse.
Tamam. Çatalca'ya doğru gidiyoruz. Artık kahvaltı iptal. Söylemiştim zaten. Brunch. <laughs> Direkt brunch.
Ne kadar elit ya bu vloglarında.
Yani bir saat yola gideceğiz gençler. Dilerseniz burada da bir kahvaltı yapabiliriz bir yerde ama Çatalca'yı da görelim diyorsanız sıkıntı yok.
Tamam. Biz bunu konuşalım sonra neredeysek orada görüşürüz. Biz şimdi kahvaltıya başlayacağız ama yani bir 10 kişi daha olsa doyardı bence.
Ne pompa?
Gerçekten. Kaç saat sırada beklediniz?
Emin misin? Vallahi bilmiyorum.
Abi bilmiyorum Tunca, senin yiyiş per.
Ben biliyorum saat kaç? Ben biliyorum saat kaç?
12.56.
Tam 35 dakika.
35 dakika boyunca sırada kahvaltıyı beklediler ve şimdi sana kahvaltıyı göstereceğim.
Ona göre yiyeceğim yani.
Nerede olduğumuzu da söyleyeyim. Eğer beğenirsen, hoşuna giderse etraf falan da göstereceğim. Çatalca Antik Köy'deyiz. Şimdi bize afiyet olsun. Neler yaptırıyorlar sana Betüş.
Bir şey diyeceğim, millet karısıyla fotoğraf çekiyor.
<laughs> Aynen, bu ne ya? Sarılsanıza. Ay çok komik bunlar ya.
Aferin çocuklar.
Şimdi birbirinize bakın.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bakalım Betül Hanım ne yapıyor?
Bir dakika bekle.
Çok güzelsiniz be. Arkadaşlar beni tanımayanlar için ben Tunca Yıldırım. <laughs>
Aferin yalandan kahkaha.
Handelerin kanalı ele geçirdim. Bundan sonra Handeler değil beni izleyeceksiniz.
Bir daha, bir daha, bir daha, bulanık oldu, bulanık oldu.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyorsun? Kameramı ele geçirenler olmuş aşkım.
Evet.
Gördün mü? <laughs> Aa, gözlüklerimiz çarptı.
Olsun. Sıkıntı yok. Aa, gözlükler tokuştu.
Şimdi kahvaltımızı ettik güzelce. Oturduk, sohbet ettik biraz. Şimdi öyle biraz etrafa bakınacağız. Çünkü kalabalıklaşmaya başladı burası ve biraz korkmaya başladık. Biz geldiğimizde bu kadar değildi.
Bak var ya şey çok engelliyor.
Ondan sonra da artık evimize gideceğiz. Ne yapıyorsun?
Nasıl hoca değil mi?
Siz? Ben ata binerim.
Bineceğim mi?
Binerim, sen de bin.
Ay çok korkuyorum.
Çok güzel duruyor baksana. Sen çok güzelsin.
Yalnız evet.
Ay çok güzel. Bu yolda yalnız bırakıldım. Gidiyorum. Gidiyorum şimdi, ben ata bineceğim. Ne de binerim ya. Yazık ata kaç kilo kadın üstüne binecek ama onların da işi bu herhalde. Aha tavuk kaçtı. <laughs> Tavuk kaçtı. Neyse ata bindiğimde görüşürüz. Eren çeker inşallah.
Ben uzak duracağım çünkü.
Sarı kız. Aşkım adı sarı kızmış.
Sarı kız.
Aşırı güzel hissi var biliyor musun? Abi ne oluyor? <laughs> Şimdi hızlanacak anne. Allah'ım aynı merdivende ayakkabı da giyecekmişiz.
Vay be.
Vay be Betül be.
Vay be.
Bizi nereye götürüyorsunuz şimdi?
Dulgo içirmeye.
Resmen size teslim olduk bugün, farkında mısın?
Bak. <laughs> Şu an dulgo içmeye gidiyoruz. Daha önce içmemişsin.
Evet, hiç içmedim. Ay, biz şimdi Betül'lere geldik. Eşyalarımızı falan aldık. Tekrar çıkıyoruz.
Ya gidin.
Evet. Bir kahve içip.
Bir şey mi oldu? Git içeri kameranın telefonunu bir şey mi oldu ki?
Şimdi kamerayı...
Daha yakın zamanda görüşebilelim.
Telefon.
Vallahi Eren seni gebertir mi bilmiyorum. Ama bana uyar. Niye?
Eren yemez ki. Unutmayacağımı bilir.
Niye Hande bir şeyini unuttu? İşte Tunca götürmemiz lazım. Kız unutmuş bir şeyini.
Değil mi?
Yarın bir daha, yarın bir daha.
Biz onlar gelir ve aynen. İşte ne yapayım?
Eren gitsin, sen gitme.
Ne yapayım? Evlilik böyle bir şey Betüş.
Eyvallah.
Evlilik böyle. Ey gidi biz bekarken tanışsaydık.
Ya.
Bizim şimdi dulgolarımız geldi ve şeker atacak mıyız?
Evet, biz şekerli içiyoruz.
Ha, bakalım nasılmış. Tadını da seninle muhakkak paylaşırım zaten ama çok güzel kokuyor. Biz şimdi kahvemizi içtik sağ olsunlar. Gerçekten Dulgo <laughs> diye bir kahveymiş, Bulgarlara ait. Sevdim, beğendim. Öyle çok kahve beğenebilen bir insan değilim. Türk kahvesi genelde seviyorum. Bir de soğuk kahve. Ama bu kahvenin içimi de çok yumuşaktı. Etkisi de büyüktü. Arabada niye maske takıyorsam. Üzücü bir an yaşandı az önce. Ayrıldık. Evli evine, köylü köyüne.
Tabii. Her güzel olan şey çabuk biter.
Ama evet, ama yani Çok çok keyifli zaman geçiyor ve şu an saat 6'ya çeyrek var. Dün geceden beri birlikteyiz. Hangi ara geldik? Hangi ara saat? Ertesi gün oldu. Hangi ara saat bu saat oldu? Hiç hiç anlamadım. Aşırı güzel zaman geçiriyoruz birlikte. Kafalarımız çok uyuştu falan. Tekrar buradan Betül'e ve Tuncay'a her türlü misafirperverliklerini geç, hoş sohbetleri, güler yüzler için cidden çok teşekkür ederim. Biz eve gidiyoruz artık. Ondan sonra evde ne yaparız, ne ederiz bilmiyorum. Ama şöyle gidip bir duş almak istiyorum. Çünkü dışarı çıktık. Son dakikada olsa kalabalık bir ortamda bulunduk. Kendimi pek rahat hissedemiyorum o yüzden. O yüzden gidip şöyle bir aklanıp patlanıp sonra videom var editleyeceğim falan. Onları hallettikten sonra yolumuza bakarız. Değil mi hayatım?
Kesinlikle.
Ama sen çok yakışıklısın. Ben seni çok kıskanıyorum.
Teşekkür ederim. Bir de benim gözümden bak diyorsun ha.
Yok. Keşke ben de bu kadar yakışıklı olabilseydim.
Bak sen.
3'e kadar sayıyoruz ve evdeyiz. 1, 2, 3 ve evdeyiz.
1, 2, 3.
En son arabada görüşmüştük zaten. Eren geldi hemen bir çikolata gömüyor. Gerçekten.
Kan şekerim düştüğü için.
Tabii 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 hayatım. Afiyet olsun, afiyet afiyet afiyet.
Tam müsaade yetmedi.
<laughs> Deli bu adam.
Şimdi dengeledim.
Deli bu adam ya. Neyse biz şimdi eve geldik, hemen üstümüzü çıkardık direkt kirliye zaten. Birazdan onları çalıştırırım. Duşa girip çıkacağım çünkü. Çamaşır makinesi çok saçma ama çamaşır makinesi çalıştığında duştaki su az akmaya başlıyor. Hayatım mesela bu neden oluyor?
Efendim?
Çamaşır makinesi çalıştığında neden duşakabinin suyu az akıyor?
Şimdi buraya verilen bir şebeke suyu basıncı var.
Böyle yanıma gelip konuşabilir misin?
Şimdi buraya gelen, binaya gelen bir şebeke su basıncı var.
Evet bebeğim.
Tamam mı? O basınç her daire için belli bir miktarda geliyor.
Hı hı.
E ne oluyor bu sefer? Çamaşır makinesi suyunu alıyor ya.
Hı hı.
Sen git başka bir yerde çeşmeyi aç veya mutfakta aç, basınçlar düşüyor. O yüzden az akıyor.
O yüzden duştan çık.
Hele bir de hafta sonları mesela insanlar daha çok şey yaptığı zaman.
Herkes evde. Onu biliyorum. Mesela bugün pazar, su zaten çok az akacak bizden.
Tabii.
Gerçekten. Her neyse işte evimize geldik. Şöyle biraz dinleneyim diyorum. Ondan sonra hemen duşa gireyim. Çünkü ayakkabı böyle ayağım biraz acıttı gibi ayaklarımı uzatmak istiyorum. Çok kısa ya, ayaklarımı uzatmak istiyorum dediğim şey. Ondan sonra duşa gireceğim, çıkacağım. Sonra editlemem gereken videomu editleyeceğim falan derken günün kalan kısmına dışarı evde devam edeceğiz. Çok fazla evdesin, hep evdesin diyenler için umarım güzel bir video olmuştur. Sonunda zincirlerimi kırdım. Kiminle hay hay, kiminle bay bay. Böyle bir şarkı yok Hande, niye saçmalıyorsun? Ay ben niye hiç ayarlayamıyorum ya Rabbim. Nasıl YouTuber olacağız biz, büyük YouTuber olacağız. Şurama ne olmuş kız?
Ne bileyim ben ya. Fondöten kullansaydım gözükmezdi. Sivilce çıkmasında ne oluyorsa olsun. Sinek ısırırsın, minek ısırırsın ama sivilce çıkmasın. Ertesi günden selam. Dün gece devam edemedim videoya. Bildiğin bayılmışım. Zaten duşa girdim, çıktım, editimi yaptım, videomun editini, sonra fotoğrafını yaptım derken gitmişim, uyudum, uyandım ama bana bir sor nasıl uyudun, nasıl uyandın diye. Olsun. Pişman değilim. Bugün olsa bugün yine Betül'le sabah 6'ya kadar otururum. Hiç ama hiç önemli değil. Videonun başında görmüştün zaten. Kolye ve bilekliklerimi kuyumcuya vermiştim ve kolyem o kadar güzel parlamış ki ve şu altta Deniz'in takmış olduğu nişanımda kolye ucu da taşlarını almış. Çok güzel olmuş. Çok özlemiştim bunu takmayı. Uzun zamandır takmıyordum. Bu da abilerimin almış olduğu bileklikti. Bir tane daha bilekliğim vardı. Ben de bunu yaptırırım ama bu gene kopar dedi adam. Tamam mı bana? Ondan sonra ben dedim ki abi altın hazır şey yapmışken dedim onu dedim al dedim. Sattım. Neden sattığımı söyleyeceğim. Üstüne biraz daha para biriktirip daha sağlam, daha güzel bir şey almak için parası kenarda duruyor. Ama şöyle bir şey. Şimdi ben kuyumcuya gittim, dedim ki böyle böyle, o da bana dedi daha gelmedi, yarım saat sonra gelecek dedi. Ben şimdi eve geri dön bir daha çık falan uğraşmak istemedim. Ondan sonra benim hep gittiğim burada evimin yakınında bir butik var. Yakamoz Butik diye zaten konuşacağız. Biraz uzun konuşacağım. Hemen sıkıldım çok konuşuyorsun falan deme. Oraya falan gideyim dedim. Bakayım neler gelmiş dedim. Normalde alışveriş kotam doldu ama hani bakayım aklımda bulunsun, bir dahaki ay falan alırım dedim. Ondan sonra ben birkaç video önce onlardan, o butikten bahsetmiştim ve hani asla reklam değildi. Ben kendim uzun zamandır oranın tişörtlerini vesairelerini alıp giyip memnun kaldığım için burada bahsetmiştim. Hatta bir günde birlikte gitmiştik. Bana inanıp bana güvenip o kadar çok kişi gitmiş oradan alışveriş yapmış ki Instagram üzerinden. Kapıdan girer girmez hanımefendi ve beyefendi çok teşekkür etti ve dua ettiler. Çok teşekkür ederiz. Bayram önü çok güzel oldu falan diye. Kurban Bayramı'ndan önceydi çünkü. Şaşırdım, çok mutlu oldum. Yani benim sayemde evinize bir ekmek de olsa girdiyse, bunu yediyseniz bu beni çok mutlu eder gerçekten. Yeni de torun olmuştu zaten onların. Çok tatlılar karı koca. Ondan sonra bir tane tişört çok beğendim. Dedim ne kadar ucuzsa alayım. Çünkü hani ben normalde internet alışverişlerimi karttan yapıyorum ama kenarda sağda solda böyle bazen işte bozuk paralarım falan oluyor. Şu tişörtü çok beğendim, tamam mı? Bu da lila, üstümdeki gibi lila ama bu Trendyol'dan aldığımın beli kısa ve bunu taytlarla giyemiyorum. Ben de lila rengini gerçekten seviyorum. Ama bu yine dev uzun. Şöyle tabii ki yırtmaçlı, hani kalçada basende rahatsızlık olmasın diye.
Çok tatlı bir tişört, bakar mısın? Önündekiler hele. Kumaşı da yine çok güzel. Ondan sonra asla istemedim. Asla kabul etmek istemedim. Zorladı, istemedim. Ama dedi ki yani sen bana böyle bir güzellik yaptın. Ben lütfen boş çevirmek istemiyorum dedi. Hani benim içimden geliyor dedi. Ben yemin ediyorum Allah şahit dedim ki istemiyorum abi dedim. Onun yerine ihtiyaç sahiplerine falan filan vermesi tercihimdir. Olsun dedi, benden çam sakızı çoban armağanı olsun dedi sana. Ve daha sonra kendisi şu şekilde bir penye hediye etmek istedi bana. Böyle kayık yaka olarak kullanabiliyorsunuz, düşük omuz. Ki çok tatlı, rengi de yine çok güzel. Ya da böyle de giyebilirsiniz. Kolu böyle fisto gibi değil, fisto zaten. Ve böyle şey pantolon üstü. Ama rengi, modeli falan çok tatlı. Çok teşekkür ediyorum. Sonra da çanta hediye etmek istedi. Gerçekten hiç istemedim ama yani ne bileyim hayır falan, hani çantayı o kadar çok ısrar edince hani beğenmiyorum acaba falan düşünmesin diye şey yaptım ama hayır, çok güzel çünkü şöyle çok şık, çok kibar bir çanta hediye etti. Bu şekilde de kullanabilirim. Burayı açıp, bir dakika, yanlış yerden tuttum. Sapı, yani yandan takmalı sapı var. Elbiselerle falan çok tatlı olabilecek çanta. Şöyle bir bayağı büyük gözü var. Kameram sığsın yeter. Şurada da cüzdan için bir yer var ve böyle de bayağı açılıyor. Bu da çok güzel ve bunu da tamamen hediye etmek istedi. Ya çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel insanlar. Böyle şu şekilde bakalım nasıl duruyor. Bir de ben bu yan çantaları biraz yüksekten takmayı seviyorum. Mesela şurada falan. Bence gayet hoş duruyor. Çok teşekkür ediyorum gerçekten yine. Allah razı olsun. Yani onları sevindirebilmiş olmak, onları mutlu edebilmiş olmak da çok güzel. Çünkü esnaflar çok zorluk çektiler. O videomda da uzun uzun bahsetmiştim zaten. Şimdi tekrar bu kadar uzun bahsetmeyeceğim ama ben birçok tişörtümü gerçekten buradan alıyorum. Videolarda birçok tişört gördüğünüzde üzerimde geneli bu butiktendir. O yüzden ben şimdi şuraya butik hesabının Instagram adresini koyuyorum. Benden gittiğinizi söylediğiniz zaman ayrıyetten bir yardımcı oluyorlar. Çünkü olmuşlar sağ olsun, videomu izleyip veya Instagram'da görüp gidip söyleyenlere tatlı sürprizleri de olmuş abimin. Yine bu şekilde söyleyeyim, buraya koyuyorum. Bu Instagram adresinden yazıp işte ben Hande abladan gördüm veya Hande'den gördüm derseniz size her konuda yardımcı, ya bir kat <laughs> daha fazla yardımcı olmaya çalışırlar. Sonra BİM'e girdim. Hani oyalanırken birkaç bir şey alacaktım. Ya birkaç bir şey alacağım. Sodam yoktu. Soda almak istemiştim. Şu Avşar'ın şu sodaları var ya, moru da var. Onu gelir gelmez buzdolabına attım soğusun içeyim diye. Bunlardan aldım. Moru frenk üzümlü, yaban mersini falan. Bu da mango ananaslı falan. Çok güzel ve çok fresh oluyorlar gerçekten. Sonra çöp poşeti Bitiyordu evde. Büzgülü bir çöp poşeti aldım. Daha sonra havalar biraz soğumaya başlamaya başladı akşamları özellikle. Ve ben atlet giymediğim zaman regl dönemleri çok büyük sıkıntı çekiyorum ve BİM'in atletleri bence çok başarılı. Fiyatı da dışarıdakilere göre çok uygun. Şöyle bir tane ten rengi aldım. Bir tane de siyah aldım. Beyaz yoktu. Beyaz olsaydı beyaz da alacaktım. Large beden aldım. Çünkü uzun olmasını istiyorum. Pantolonlarının veya taytlarımın içine soktuğum için. Böyle iki tane atlet aldım. Bir de şunları gördüm. Ayrıyetten bu ay fazladan yapmış olduğum alışveriş 10, 10, 30 lira olabilir. O da hani ben Golden Rose'un rujunu almıştım demiştim. BİM'den Deniz söylemişti. Deniz'le beraber almıştık. Çok beğenilmiştik. O rujun yine Golden Rose'un farklı rengini aldım. O biraz koyuydu. Bu sanki biraz açık. Hatta ben bunları eve gelince bu arada domolum orada duruyor. Bak göstereyim. Bunları da oradan aldım. Onu sildim zaten, böyle olabildiğince dezenfekte etmeye başladım yani. Çalıştım. Merak etme. Şimdi şu rengini bir sürelim. Ruj da sürmedim bunu sürerim videoda diye. Kamerayı ayna olarak kullanıyorum. Çok üzgünüm. Bir şey söyleyeceğim. Rengi çok güzelmiş. Böyle koyu bir nude ama çok güzel. Gösteriyorum hemen. Şöyle bir ruju. Şu şekilde 16 numarası ve renk de bekliyoruz netlesin bu şekilde. Bazen korkuyorum benim gözüm bulanık görüyor diye. Böyle koyu nude, şeftali, ne bileyim hafif tatu. Beğendim, çok beğendim. Daha sonra da beni Instagram'dan özellikle takip edenlerin bildiği üzere Eren abur cubur manyağı olduğu için ona böyle tepsi tabakları aldım. Mika. Hiçbir şey olmaz. Yere düşsün. Aa, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı bu şekilde. Desenleri de çok güzel. O kullansın diyor çünkü. Ya vurama ne oluyor ya? Neyse. Çünkü cidden her yeri mahvediyor. Koltukları falan süpürmekten, yerleri süpürmekten de bir süre sonra bana gına geliyor. Tamam her gün süpüreyim yerleri ama her akşam 2-3 kere süpürmeyeyim değil mi? İşte böyle bir video oldu bu da. Burada videoyu sonlandırıyorum. Çok güzel başladı. Arkadaşlarımızla çok keyifli zaman geçirdik. Arkadaşlarımızın ailesiyle tanıştık. Betül'ün annesi, babası, kardeşi dünya tatlısı insanlar. Tıpkı kendileri gibi, zaten aksi düşünülemezdi. Onun dışında biraz dışarı çıkıp hava aldığımız, gezdiğimiz, ettiğimiz güzel bir hafta sonu geçirdik. Bugün de günlerden pazartesi zaten. Artık bu videoyu burada kapatıyorum çünkü yeni bir video başlatacağım yüksek olasılıkla. Beni buraya kadar izlediysen çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı ve beni desteklemek istersen de aşağıda bulunan butondan videomu beğenmeyi unutma. Bu beni çok mutlu eder. İyi ki varsın, iyi ki buradasın, iyi ki hayatımın bir parçasısın. Hoşça kal. Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak. Hey bir de unuttum, biber turşusu aldım, böyle acı biber turşusu BİM'den. Bunsuz yaşayamam. Dipnot, bunsuz hayatımı devam ettiremem. Metabolizmaya da çok iyi geliyor.